Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere zürafa yeni öğrenenler için, zürafa, zürafa bilmeyenler için zürafa yapacağım arkadaşlar. Böyle bu yaz, su yolu yazmamın üstüne zürafa yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar zürafama başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer aboneyseniz de Allah razı olsun, iyi ki varsınız. Eğer abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Beğeni atın. Şimdi hep beraber zürafayı yapalım. Önce böyle arkadaşlar böyle birazcık eliniz şey olursa, nemli olursa daha güzel katlanır. Böyle katlamayanlar varsa da ipi böyle takabilirler. Böyle bir ipinizi böyle takın. Sonra ya çekin ya da arada kalsın, bir şey olmaz. Özellikle bu tarafı yaptım. Bu taraf biraz zor katlanıyor arkadaşlar. Böyle döndürün. Böyle. Başlangıç böyle zor oluyor. Gittikçe gittikçe kolaylaşıyor arkadaşlar. Böyle. Başlangıç azıcık zor olur. Şimdi iğneyi böyle takın. İpi böyle üstüne koyalım. Bir, iki. İki kere dolanalım arkadaşlar. Böyle sıkı yazmayı incitmeden çekelim. Bir, iki. Böyle. İp arada arkadaşlar. Başlangıçta mutlaka ip takın, bilmeyenler, yeni öğrenenler için diyorum arkadaşlar. Böyle bir, iki. İki kere dolayın arkadaşlar. Böyle. Şimdi Böyle sıkı sarın. Böyle bu ip üstte kalsın, iğnenin üstünde. Bunu da bir, iki, iki kere dolanın. İp üstte kalacak. Böyle ip üstte kalacak. Bir, iki. Şimdi ip üstte kalacak. Bir, iki. Zürafa böyle oluyor arkadaşlar. Kamera arkasında hazırlıyorum ben. Video uzanmasın diye. Bugün de size öğretelim arkadaşlar. Bilmeyenler, yeni öğrenenler için. Böyle. İğneyi böyle takın. Bu ip üstte gelecek. Bu arkadaki iğnenin arkadaki ipi de böyle altta iki kere dolanın. Böyle bir, iki. Böyle oluyor. Şimdi ipi çıkaralım. İsteyen çıkarır da istemeyen çıkarmaz. Kalsa da arada bir şey olmuyor arkadaşlar. Fark etmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi böyle sade. Böyle tam açın. Birazcık el parmakların nemli olsun. Bir şeye sürün, su mu olursa, bir şey olursa böyle dodaklarınıza da sürebilirsiniz arkadaşlar. Böyle açın. Geri sıkıca böyle sarın. Böyle. Böyle. Bir daha açayım arkadaşlar. Böyle açı, açın. Parmaklarınızı birazcık nemlendirin. Böyle sarın. Böyle. Böyle. Şimdi bu ip üstte kalacak. Bunun da üstte iki kere dolanın. Bir kere dolan. İki. Bu iki kere dolanmada arkadaşlar bunlar güzel çıkıyor bu zürafalar. Bir kere dolansanız da güzel olur ama iki kere çok güzel oluyor. Bir kere dolansanız, bir kere dolansanız böyle alttan getirin. Böyle. Çünkü bir kere de böyle bir kereden çıkmıyor bu üstte atsanız. İki kere dolansanız çıkıyor. Öğrenseniz her şeyi anlarsınız arkadaşlar. Bak bu onlar ikisi düz oldu. Böyle iki kere dolandın mı güzel çıkıyor. Onun için iki kere diyoruz dolanın.
Böyle. Böyle oluyor. Böyle. Bu ip mutlaka üstte olacak. Burada üstte iki kere dolanacak. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.